Sayın Topal.
Diyorum Sayın Başkan, Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Sağlık Bakanımıza sesleniyorum. Seçim bölgem Hatay'da Covid vakaları birkaç misli arttı. Bunu en iyi sizler biliyorsunuz. Hastaneler dolu, yoğun bakımda yer yok. Bu nedenle ölüm oranları çok iç yakıcı maalesef hale geldi. Gece yarılarına kadar bile vatandaşlarımız defin işlemleri yapıyor. Burada ısrarla defalarca dile getirdim. Defne ilçemizde, Arsuz ilçemizde, Payas ilçemizde hastane yapalım dedik ama olmadı. Proje dendi, ihale dendi, ortada henüz bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanı, Defne halkı, Arsuz halkı, Payas halkı ve Hatay halkı tedavi olamadan maalesef yaşamını yitiriyor. Buna acil önlem alın. Hastane yapamıyorsanız hiç olmazsa pandemi sürecini geçirecek Sara Hastanesi yapın. Bu sadece Defne, Arsuz, Payas halkının değil, Hatay halkının ortak sorunudur. Bir an önce pandemi sürecinde sorun, bu sorunu çözün. Teşekkür ederim.